Lan mercimek in artık, beleşçi misin oğlum sen de sırtımdan inmedin mi gittin ya. Pompaları. Onların da az önce benim olduğu gibi olmuştur kesin %100 bak. Sana bahsine göre. Abi ya kankam. Yazık oldu ama yapacak bir şey yok. YouTube videosu çekiyor. Şey yapacağız. Adam korktu lan. Ben bile korktum anasını satayım adamın yanında. Sandım bambaşka birisi mi var burada diyecektim tam. Çok ayak sesi alıyordum diyecektim. Bak var ya şu füzeler beni korkutuyor moruk. Ağzımın içine geçenlerde bir Arap sokmuştu. Bak var ya çok tehlikeli cenabet bunlar. Bak gördüm birisi atlıyor cambazlık yapıyor.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyun.
Oğlum ne yaptınız lan burada? Bak nerede loot yapıyor ya. O. Benim böyle işsizlik yok. Kanka. Bak can yapıyor. Can yeniliyorum ya. Can yeniliyorum ya. Ananam ananam ananam. Pampa saklan saklan saklan.
Niye amolu?
Saklan oğlum. Saklan saklan. Arkadaşın nerede?
Var vurmayacaksan. Ha geliyor bak. Vuracağım mı lan ama.
Kanka vurmam lazım be dayı.
Vurma.
Kanka kill lazım be dayı.
Kanka niye taşak geçiyorsun?
<laughs> Ya senin Allah'ına kurban, senin Allah'ına kurban, senin Allah'ına kurban.
Ulan ne sevimli şeysin sen lan. Gıdı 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 gıdı. He.
Oo. Bam. Bam bam bam. Bam. Bam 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 bam. Kankam siz beni çok darladınız ama moruk. Bak harbiden size söylüyorum. Ama öyle aşırı böyle değil yani. O adam ama bak. Burada bu sefer gördüm. Oğlum sen nasıl bir duruş yaptın lan? Eğim kaydırdın lan.
Ya bir siktir.
Bak ya şu Jiro var ya. Şu ikinci nesilde tablette var ya.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
Sen sıktıkça ben kaldırmadığını biliyorum. Kim kaldırdığını biliyorum ama. Kanka arkadaşın var mı?
Var. 400 metre. Muhtemelen ölürüz ya. Ayrı oynamış.
He tamam. Random mu girdiniz lan?
Aynen. Yok yok. <laughs> Takımız.
Takım mısınız?
Biz böyleyiz ya.
Gay. Oğlum bunları atın lan. Nasıl bir takım bu anasını satayım? Ya ben Türk'ü tavalamam arkadaşlar. Türk bayrağı ne kadar kim olursa olsun, ne kadar da şerefsiz olursa olsun Türk bayraklı birisini asla yumruklamam veya tavalamam. Bir de çocuklar çok saygılı da hoşuma gitti. Önünde savaşıyorlar. Aa bade bak. Badeler onlardan bence. Ya sen nasıl yemezsin ya? Yemin ederim MS'den mi? Oyun mu bozuk? Senin susturucu gibi ağzına sıçayım değil mi? Kanka sen ne oldun belli değil ya.
Kaç x'im vardı oradan bana yeniyorsun ki? Ciddi misin ya? Kanka oradan vuramazsın be dayı. Nereden baksan kafadan bir 200 metre yani. Ben senin açı yaptığın yerleri neredeyse. Sen bug'da mısın? Çözemedim ki ben seni ya. Bak korkuyorum bir kafa atar matar diye. Lan bu bug'da lan. Oğlum sıkıyorum adama, gösterge oraya tutuyor, gitmiyor mermi. Bak o kadar yerden geliyorum, sakın alana malana öleyim deme.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Hala benim orada mı bekliyorsun? Harbiden ciddi olamazsın yani. Ama yapma işte, yapma. <laughs> Canısınız gençler, like atmayı unutmayın, sizi seviyorum.